Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün çekilişten kazandığımız hediyeyi açacağız. Bunlar da anne ve babamızın yaptığı bez bebekler.
Evet, hem de çok güzel oldu.
Evet, şimdi önce bir tahmin edin bunun içinde ne olabilir?
Hı hı.
Ne olabilir?
Ne olabilir?
Tahmin ettiyseniz açıyoruz.
Evet.
Şimdi ben keseyim.
Ben de kesebilirdim aslında.
Bakalım. Evet, bakalım nasıl.
Ama Asya kesin. Asya bizden büyük ki ablamız.
Evet.
Ama ben de dikkat ediyorum makaslara.
Evet, dikkat etmelisin. Evet. Bakalım.
Evet.
Evet. Evet. Arkadaşlar, bakın.
Arkadaşlar.
Çok güzel.
Çok güzel.
Bakın. Çok güzel.
Biz varız.
Çok güzel. Hem de yumuşacık. Evet arkadaşlar, çok çok güzel.
Biz
Çok beğendik.
hem de biz varız.
Evet, çok çok güzel.
Bir de baksana. <laughs> Aa, burada da üstlerimiz var. Benim lordluk üstüm var.
Hira.
Benim de kiraz. Asya.
Kral Şakir. Evet arkadaşlar, çok güzel değil mi?
Evet. Çok güzel, yumuşacık. Oo.
Çok beğendik. Arkadaşlar bebeklerimiz de beğendi. Evet, çok güzelmiş. Keşke bizim de olsaydı.
Evet. Hem bizim de var ya yastıklarımız.
Evet. Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik.
Arkadaşlar, da sonuna geldik.
Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Bize abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Bye bye.
Bye bye.